Elbiseler daha dikkat çeker kadın üzerinde? Yani biz kadınlar hangi elbiselerle daha dikkat çeken kadın haline dönüşebiliriz?
Evet.
E, dikkat çekmeyi acaba hangi anlamda kullanıyorsunuz?
Hı hı, hı hı.
Yani çok absürt bir şey giyinip de de dikkat çekebilirsiniz.
Evet, marjinal.
Çok böyle e, sıradan, sade giyinip de de dikkat çekilebilir.
Vücuduna en uyumlu olan, üstünde en rahat taşıyabileceği yanlış bir bilgi var. Seksi olmak, işte sürekli açık saçık giyinmek hiç alakası yok. Bakın hiç ilgisi yok. Bu yanlış bir düşünce. Sürekli olarak işte dekolteler, şunlar bunlar seksi gösterir, yanlış. Erkek aleminde öyle bir şey yok. Birkaç tane tüyo var. Resimler var. Ha, burada resimler direkt gelmiş. Buradan devam edeyim mi?
Tamam, tabii.
Şimdi bu resimler üzerinden çalışalım. Bu kadının mesela beden dili ilk dikkatimi çeken şey. Kıyafetleri değil. Bak duruş. Şu duruş var ya, şu duruş.
Ya Adil Allah aşkına yani iddialı olur tabii ki.
Çok iddialı bak. Çok iddialı ve vamp.
Kadının bacak boyu benim boyum kadar yani.
Vamp.
Kadın incecik. On, bak, ya, bak şimdi ya.
Biraz, biraz iri. Biraz iri. Şu duruş var ya. Bak vamp bu, vamp. Şu duruş, o gözlük, saçların düşme şekli, yüzünün yarısının gözükmemesi çok vamp. Şöyle duruyor özellikle.
Bakalım diğer resimlere de.
Bu vamp mesela. Bu birazcık dominant bir kadın havası var. Bu resim şu anda şuradan dikkatli bakmaya çalışıyorum.
Hiç göremediğimiz <laughs> bu resim.
Gayet yani birazcık ufak bir resim acaba, hani bunu nasıl yorumlayabiliriz? İş kadını sade, güzel ama şık giyinmiş. Bak abartılı değil.
Bak hiçbir dekolte vesaire hiçbir şey yok.
Abartılı. Abartılı değil ama bana sorarsan seksi. Çekici bir kadın.
Ama vücut e, ölçülerine göre ideal giyinmiş.
Ölçülerine uygun bir elbise.
Devam edelim. Ya hep böyle incecik kadınlardan örnek veriyorsunuz. Ne oldu?
Aa, bir dakika. Bir dakika şimdi. Bir dakika. Burada sanat konuşuyor. Bak. Topuklular. Renk uyumu ama dikkatimi çeken...
Hayatım ben burada bir sanat göremedim.
<laughs> Dur dur. Dur dur bir dakika.
Hayırdır?
Erkek beyniyle yorumlamamı istiyorsunuz değil mi?
Evet.
O resmi alabilir miyiz? İlk dikkatimi çeken bak erkek beyni ne kadar basit. Kıyafet değil biliyor musun?
Ne?
İlk dikkatimi çeken boyun. Bak boyun açık.
Boyun mu?
Bakın bir erkekle buluştuğunuzda özellikle boynunuzu açacak şekilde, bak boynunuzu açacak şekilde saçlarınızı topladığınızda bu erkek için çok seksidir.
kırk yıl baksak görmeyiz o boynu.
Ayrıca orada ben önemli bir detay, önemli bir detay daha görüyorum.
Kız topla saçlarını. <laughs> Ne o?
İnci kolye var orada.
Nerede ya?
İnci kolyeyi ben görüyorum orada. Yakın plan verebilir miyiz orada? Yakın plan verebilirsek bak boynunda kolye var, inci, taneli kolye var, taşlı inci.
Evet.
O var ya her erkeğin yüzde doksan zaafıdır. Boynunu açtın, ilk görüşmeye gidiyorsun. Bir de beyaz inci kolyeyi taktın, sen bu maçı kazandın büyük ölçüde.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bir kadın olarak yorumluyorum ben de bunu.
Sen bu maçı kazandın. Yorumla hadi buyur.
Bak ben bakıyorum şuna.
Buyur.
Ay bacaklarında bir gram varis yok kadının. Selülit de yok. <laughs> Direkt direkt biz buradan yürürüz.
Tabii kadınlar kadınlar birbirlerine bakıyor zaten.
Yok enseyi açmış, yok işte incisi varmış.
Ense demedim ya. Ne yapayım ensesini ben? Boyun dedim ben. Ne ensesi? Enseyi ne yapacağım?
İşte ense mi dedim? Bak onu bile anlamıyorum yani.
Boyun, boyun, boyun. <laughs> Boyun, boyun.
Direkt bacaklarda varis yok. Ne kadar zayıf, incecik.
Boyunu aç.
Ay benim bacağımdan bu kadının iki tane bacağı çıkar.
Saçlarını çok güzel toplamış. Değil mi?
Yani bizde hep algı böyle çalışıyor. Ama arkadaşlar haksızlık ediyorsunuz.
Hatta biz birlikte...
Hep böyle incecik manken gibi kadınları alıp koyuyorsunuz.
Biraz bizim tipimizde kadınlar koyun ya. Vallahi asabım bozuluyor.
Bozmayın.
Getirin diğer telefonu. Ay telefonu diyorum.
Asabını bozmayın.
Fotoğrafı.
<laughs> Sinirlendi galiba.
Bak bu da öyle.
Çok zarif.
Şimdi e, zarif yani.
Bir çok zarif.
Sen kilolu kadına bunu giydir. Bak göbeği önden gider.
Fit. Evet, biraz fit.
Kalça arkadan gider. <laughs> Ondan sonra yemin ediyorum fermuarı kapatamaz. Fermuar açılır. Yani siz koymuşsunuz incecik kadınları, her şey çok fit, her şey çok güzel.
Nur Viral bugün formunda, yemin ediyorum. Her zamanki gibi.
Hayır ama hayatta her şey var yani.
Müthişsin.
Hayatta böyle incecik kadınlar değiliz ki hepimiz.
Yalnız en fit olanlar seçilmiş. Hakikaten enteresan.
Evet, sinir bozucu yani. Hadi getir.
<laughs> Getir getir.
Evet, seksi.
Güzel. Bir kere mavinin bu tonu çok yakışmış. Müthiş. Bir de topuklularla birlikte içindeki o beyaz bluz harika.
Hı.
Gerçekten harika. Başka resim?
Diğer diğer resmi alalım. Ay bak dilim tutuldu sinirden yani.
Kızma kızma. Kızma. Aa, bu da öyle. Bu da fit.
Al bu da.
<laughs> Vallahi kızdıracaksınız Nur Hanım'ı.
Şimdi Allah aşkına bak bu bak.
Şapka.
Bu resmi bak bu resmi e, burada kilosu olan bir hanıma yaptırırsak bu şeyi, bu görüntüyü bambaşka bir görüntü ortaya çıkar.
Şapka çok şık. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Eğer oturup doğru konuşalım.
Doğrudur. Doğrudur.
Yapma cesareti olan varsa buraya alabilirim vallahi yani.
Cesareti olanı alalım. Buyurun. Hodri meydan efendim. Tabii buradaki resimlerin hepsi çok fit.
Şimdi böyle bir kadını mesela, böyle bir kadın bak.
Evet.
Şimdi bu, bu gerçek hayatın içinden bir program. Siz beni başka bir yerlere taşıyorsunuz bu fotoğraflarla.
Evet.
Böyle bir kadını metroda görüyorsun, metrobüste.
Hı hı. Evet. Gördüm. Metrobüste.
Evet.
Gördüm. Hı, tamam.
Buyurun efendim. Metrobüste böyle bir kadın biniyor.
Metrobüsten inmem. Son durağa kadar gidiyorum. <laughs> Devam ediyorum metrobüste.
<laughs> Vallahi gidersin.
İşi bıraktım o gün. <laughs> Devam ediyorum diyorum. Hadi bakalım gidelim.
<laughs> Baksana duraklar yanıyor.
Evet efendim.
Dıt dıt dıt.
Ben inmiyorum. Ben inmiyorum.
Ama sen inmiyorsun.
Ben inmiyorum. Diyorum ki öndeki aracı takip et.
<laughs> Çok tatlı.
<laughs> Yani, evet efendim.
Diğer fotoğraf gelsin.
Ama bak bir şey diyebilir miyim? Bir şey söyleyeyim bununla.
Hı. Söyle.
En güzel kıyafet ne biliyor musun üstündeki?
Bak.
Bir önceki resme dönebilir miyiz? Bak orada önemli bir detay var. En güzel kıyafet gülümsemesi. Çok pozitif bak bir enerjisi var.
Ay yani gözlüğünden şapkasından gülümsemesi gözüküyor.
Erkeği ilk etapta, ama ben görüyorum oradaki sırıtışı. Çok güzel. Negatif. Bir kadına gerçek Audrey Hepburn söylemiş bunu.
Pozitif.
En güzel, en yakışan o gülümsemedir. En çok yakışan budur. Devam edelim.
Yani biz gülümsediğimiz zaman hepimiz seksi ve güzel olacak mıyız?
Kesinlikle gülümseme çok yakışır.
Allah bir gül, güler misiniz?
Gülelim hep beraber.
Bir gülün. Böyle hakikaten. Bak. <laughs>
Abi sen de güleceksin. <laughs>
Lütfen bak bakayım yani hakikaten seksi oluyor muyuz erkekler? Aa, bir güler misiniz Allah aşkına?
Çok yakışıyor bak. Gülümseme herkese çok yakışıyor.
Bir gülümseyin Allah aşkına. Bak dişi ağzını kapatıyor.
Abla, abla ağzını kapatma ya.
Olsun. Bak beyazlı, beyazlı ablam. Neden ağzını kapatıyorsun?
<laughs> Utanıyor gülerken. Utanıyor gülerken.
Ha? Bak kriz geldi kadına.
<laughs> Koptu mu? Kriz geldi ablaya.
Neden ağzını?
Gülümseme yakışır.
Ha dişin. Ay canım benim. Ya doğru.
Ya kıyamam.
Doğru.
Gülümseme yakışır.
Canım benim. Ama aman olsun gül ya.
Gülmek var ya, bütün stresi alıyor vücuttan.
Aynen.
Peki var mı daha fotoğraf Fatih'cim, bakabiliyor muyuz?
Kesinlikle. Bak bu da güzel. Bu da güzel. Ama burada yine dikkatimi çeken, yine fit bir kadın, <laughs> üzgünüm. Yine fit bir kadın. Yine boylu poslu maşallah.
Ya bunlar gerçek hayattan fotoğraflar değil arkadaşlar.
Maşallah. Hmm.
Yalandan yere program için koymuşsunuz vallahi böyle. Baksana incecik kadın.
Evet.
Yani bu kadını hep söylüyorum. Yani şöyle yetmiş seksen kilo bir kadına giydir bakalım bunu.
Evet.
Giydir bakalım yani.
Yalnız bak dikkatimi çeken ne biliyor musun?
Bak yemin ediyorum göbek önden kalça arkadan gider.
Nur Viral. Bir sakinleştirici <laughs> alabilir miyiz buradan Nur Viral için? Bir sakinleştirici alalım.
Ama hayır tamam da örnekler veriyoruz da giyim tarzınız sizin şeklinizi belirler.
Bak burada öyle bir beden dili var ki kurban olayım ya. Yemin ediyorum sana bak şöyle duruyor, bak bak bak.
Ne diyor?
Diyor ki ben oraya ne, yıkmaya geliyorum diyor. Bak bak bak. Bak böyle duruyor. O kadar kendine güvenli bir kadın ki beden diliyle müdür. Yemin ediyorum müdürüm olsun altında çalışırım. Ciddi söylüyorum bunu. O kadar kendine güven. Bak böyle böyle bak. Bak böyle böyle geliyor. Böyle geliyor. Böyle geliyor. Emir vermeye geliyor böyle acayip.
Diğer fotoğrafı da alalım. Vallahi canım sıkıldı ya, yemin ederim.
Erkek beyni böyle. Erkek beyni böyle bak ben anlatıyorum. Erkek beyni. Ha burada
Şey gibi olduk değil mi böyle, karı koca oturup televizyon izler de adam yorum yapar, kadın sinirden tırnaklarını yer.
yalnız bir şey diyeceğim bak benim.
Bu biraz bizden hafif gibi.
Bak onunla ilgili bir şey söyleyeyim. Birlikte hani böyle izleyenler de benim yakın bir arkadaşım var mesela. Kendisi İtalyandır. Şöyle yapar eşiyle izlerken. Ay ne çirkin bir kadın hayatım, değiştir kanalı falan der. <laughs> Kadın kıskanmasın diye. Bu da bir taktik.
Şimdi bu fotoğraf
Evet. Bu fotoğraf galiba düğüne gidiyoruz. Veya şey nişan var.
e yine ince. Yine söylüyorum kalın bir yani vücuda mümkün değil.
Yine çok ince. Yine ama ilk görüşmeye bir kadın bu, bununla gelirse mesela ilk görüşme bak sen geldin bu kıyafetle. Ben ne derim biliyor musun? Çok memnun oldum. Ben tanışmayı şey evlenmeyi düşünmüyorum şu anda derim. Direkt kaçar.
Ama sanki ben seninle çok evlenmek istiyordum.
<laughs>
<laughs> Getir diğer fotoğrafı tekrar.
Aa, reddedildik. Evet efendim. Başka resim. Bakayım yakından göreyim. Yakından göreyim.
Güzel.
Güzel bir tarz. Bak ama yine çok fit. Çok e, şey senin istediğin gibi değil yine. Fakat güzel bir tarzı var.
Yok yok ama güzel. Burada ne olur biliyor musun?
Ben
En azından bizim kalça örtüldü. <laughs> En azından bak kalça detayı, kalça detayı kızlar hem şeyiz spor şıkız hem de kalçamız e, güzel bence, güzel.
Ha, evet, amaca ulaşıldı. Pardösüyle. Evet. O çanta nedir öyle? Orada bir enteresan bir çanta var. Enteresan bir aksesuar. Güzel, farklı bir tarz yapmış yani. Hoş.
Ee, altında da böyle minik topuklu babet, babetin işte bir, bir tık şeyi değil mi?
Hakikaten hoş. Aynen. Bir eksiği var.
Ya, yanlış görmüyorum.
Bak bir eksiği var. Keşke küt saçlı olsaydı daha iyiydi.
Diğer fotoğraf gelsin.
Evet efendim. Bunu görelim. Aa, abla hayata küsmüş ya. Öyle bir duruşu var ki.
Niye öyle söylüyorsun ya?
Ne bir hayır hayır böyle bir şey böyle bir böyle bir böyle bir durmuş bak böyle aa, falan gibilerinden böyle bir hayata küsmüş.
Bu da bu kıyafet de bizlik bak.
Beden diline bakıyorum ilk. Dikkat ediyor musun? Bak ilk kıyafeti nasıl taşıdığına bakıyorum. O şey e, onu üstüne atması da o ne, ne o ceket mi pardösü mü? Omuzlarına atmış onu değil mi?
Evet.
Rahmetli Kemal Sunal'ın en sevdiğim filmidir Sahte Kabadayı. Çok severim. Şöyle atmış onu böyle. Hani omuzlarına böyle duruyor abla böyle. Yani çok bu tarzı ben oturtamadım.
Sen e, duruşuna bakarım derken e, mesela kadınlar erkeği etkilemek için, ama o manken gibi kadınları sormuyorum bak.
Evet, ben duruşa bakıyorum. Hı hı. Evet canım.
Bizim gibi yani hafif böyle etine butuna dolgun kadınlardan bahsediyorum.
Evet. Evet.
Değil mi ama yani bir hayattan örnek ver. Nasıl duralım, ne yapalım?
Tabii. O kıyafetle bir kere bir kere kambur değil. Dik. Tamam mı? Dik. Ve bakışlarında ne dedik? Kaç dereceydi? Herkes biliyor.
Biliyoruz artık on beş.
Herkes on beş derecelik bakış hep gülümseme.
Yeni geçen seyircilerimiz varsa ekran başına onu da anlatalım.
Gülümseme.
Bak erkeği nasıl etkileyeceksin?
Gülümseme.
on beş derecelik bakış açısı şöyle.
on beş. Ama on yedi değil. Bak on beş. <laughs> Ben bunu bu programda inşallah nasip olursa Nur
Ay bir şey söyleyeceğim, ben kendimden soğuyorum buradan bakarken. Bak getir beni ekrana, çok yaklaştırma ama kırışıklıklarım çıkıyor.
Nur ya ben Nur Viral'e bunu öğreteceğim. Estağfurullah.
Hüseyin ne estağfurullah, bak buradaki kırışıklığım çıkıyor. Getir bir dakika bak, on beş derecelik açı. Komik oluyor ya.
Sana yakışıyor ama.
Yap Hadi be canım sen.
O gülümsemeyi koy. O gülümsemeyi koy oraya. O gülümsemeyi yerleştir.
<laughs> Hadi hadi geç, olmuyor vallahi ya.
Gülümseme. Peki tamam.
Dik duracağız.
Dik duracağız.
on beş derecelik bakış.
O kıyafeti taşıyacağız. O kıyafette mesela burada olduğu gibi ceketi falan omzumuza atmayacağız. Giyeceğiz onu. Ceketi giyeceğiz. Ya da almayacağız yanımıza ama omzumuza atmayacağız. Erkekler hoşlanmaz omza atılan şeylerden. Mesela bazı kadınlar beline bağlar. Bak yakışır. Mesela üstünde bir sweatshirt falan var, beline bağlar, yakışır. Anlatabiliyor muyum? Vücut hatlarını da.
O da ama bir dakika, o da ince olursan beline bağlarsan yakışıyor.
Buyurun.
Bak yine söylüyorum, kalçan bu kadar, bir de onu bağlıyorsun.
Biz de
Allah Allah yani. Daha çok altını çiziyorsun.
bir şey diyeceğim. Ee, bir sonraki mesela bölümde daha sonrasında o kilolu kadınlar üzerinde kıyafetlere bakalım.
Bakalım. Peki.
Öyle çalışalım.
Ee,